Efendim iftar sonrası şöyle bir kafa dağıtmak için sosyal medyaya bir göz atayım dedim. Aman Allah'ım, kıyamet kopuyor. Titiler havalarda uçuşuyor. Ne olmuş? Bir de baktım ki Sayın Diyanet İşleri Başkanımızı belli bir kesim hedef tahtasına oturtmuş. Ne sebebi ne? Hani o belli kesimin e, inançlara, İslam dinine karşı belli bir alerjisi var ama acaba Sayın Ali Erbaş bunları rahatsız eden ne söylemiş diye bir bakınayım dedim. Meğer Cuma hutbesinde söylediği, e, verdiği hutbe beyefendilerin, hanımefendilerin çok zoruna gitmiş. Nedir o hutbenin içeriği, onu hemen size aktarayım. Sayın Erbaş hutbesinde diyor ki İslam zinayı en büyük haramlardan biri olarak kabul ediyor diyor. Lutiliği, yani Lut kavmine vurgu yapıyor. Lutiliği, eşcinselliği lanetliyor. Nedir bunun hikmeti? Hastalıkları beraberinde getirmesi ve nesli çürütmesidir bunun hikmeti diyor. Yani İslam'ın bunu yasaklamasının hikmetinden bahsediyor. Sonra şunu söylüyor. Yılda yüz binlerce insan gayri resmi, gayri meşru ve nikahsız hayatın İslami literatüründeki ismi zina olan bu büyük haram sebebiyle bu büyük haram sebebiyle H I V virüsüne maruz kalıyor. Ey insanlar, canımıza, aklımıza, inancımıza, malımıza ve neslimize zarar veren şeylerden uzak duralım diyor. Aslında e, insan olan herkesin üzerinde mutabık kalacağı bir e, hutbe ama bizim belli bir kesim biliyorsunuz. Az önce de söylediğim gibi İslam'a, inançlara, İslam'ın getirdiği hükümlere karşı bir alerjileri olduğu için bundan son derece e, rahatsız olmuşlar, muzdarip olmuşlar beyefendiler. Aslında Sayın Ali Erbaş'ın e, söylemini şöyle sadeleştirirsek, gazeteci diliyle bipleyerek size söylemem gerekirse <laughs> Sayın Ali Erbaş diyor ki bipnelik yapmayın. Kısa anlamı bu ama işte bu söz belli kesimleri rahatsız ediyor. Kim bu kesimler? İlk tepki koyanları söylüyorum. İnsan Hakları Ankara İnsan Hakları Derneği Ankara Şubesi bir açıklama yapıyor. Açıklamaya bakın şimdi. Nefret suçlarını, ayrımcılığı, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini önlemek devletin görevidir. Evet, görevidir. Açıkça suç işleyen Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş hakkında suç duyurusunda bulunuyoruz. Niye bulunuyorsun birader? Bize bir ibnelik yapmayın dedi diye. Ali Erbaş hakkında suç duyurusunda bulunuyor ve Diyanet İşleri Başkanlığı görevinden alınarak hakkında soruşturma başlatılması için gerekli tüm kurumları görevini yapmaya çağırıyoruz. Bütün bu kıyametin ne için koptuğunu sanırım şimdi daha iyi anladınız. Bir ibnelik yapmayın dedi diye bunu görevden alın, bize böyle söyleyemez diyor.
Ardından e, Ankara ve İzmir baroları da açıklama yapıyor ama açıklamalardan önce kendi aralarında anlaştıkları belli, şuradan belli. Aynı cümleleri peş peşe sıralamışlar. İzmir Barosu e, nefret söylemleri temelinde insan hak ve özgürlükleriyle tarihsel kazanımları ortadan kaldırmayı amaçlıyor. Ali Erbaş'ın açıklamaları. Asıl mücadele edilmesi gereken bu ayrımcı ve nefret dolu anlayıştır. Nefret söylemlerine karşı yaptırımlar getirmenin ve bu ifadelerin engellenmesi gerek, gerekmektedir. Cinsel yönelime dayalı ayrımcılıkta ırka, renge ve kökene dayalı ayrımcılık kadar ciddi bir suçtur, sorundur. Dünyanın ırk ayrımcılığı konusundaki utanç verici deneyimleri tarihsel bağlam ile birlikte düşünüldüğünde bla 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 saçma sapan bir şey. Yani bipnelik yapmayın demekle ırkçılığı yan yana getirip aynı bağlama bağlamaya çalışmak için hakikaten geri zekalı olmak gerekiyor. Sayın Ali Erbaş ırkçılık yapmıyor. Bir insan ırkından bahsetmiyor. Bir din ırkından bahsetmiyor. Bir yaşam tarzından bahsetmiyor. Ee, birbirinize yaslanmayın diyor kardeşim. Bundan birbirinizle korona da var. Aradaki mesafeyi biraz açın diyor. Yani kendi cinsinizle ilişki yaşadığınızda H I V başta olmak üzere çeşitli hastalıklar kaparsınız. Bu da bir sapkınlık çeşididir diyor. Bütün dünya milletleri bunu söylüyor ama ne hikmetse bizim işte e, barolar rahatsız oluyor. Ankara Barosu da söylemiş. Diyor ki Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın insanlığın bir kesimini nefretle aşağılayıp kitlelere hedef gösterdiği konuşmasını şaşkınlık ve ibretle izledik. Şaşkınlığımız sesi çağlar öncesinden gelen bu şahsın, çağlar öncesi dedikleri ta Hazreti Muhammed'e kadar götürüyorlar meseleyi. İşte aşağılık zihniyet asıl bu. Yani sesi çağlar öncesinden gelen bu şahsın bir devlet kurumunun başında oturup söylemini kutsal sayılan değerler üzerine inşa ederek, kutsal sayılan değerler üzerine inşa ederek. Hani birileri de gökten indirilen dogmalar falan demişti ya, bu da benzeri bir cümle. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmesindeki kan kokan cüreti sebebi, sebebiyledir. Aldığımız ibretse anılan şahsın içinde bulunduğu takvim yılında yaşamasına rağmen bundan sekiz dokuz nesil önceki büyükleriyle aynı zihinsel ve dogmatik sınırlara, dogmatik sınırlara Anladınız siz onu. Sahip olmak için insan onuruna karşı gösterdiği büyük direnişten kaynaklanmaktadır. Görevde olduğu süre boyunca çocuk tecavüzlerine gözlerini kapatıp kadın düşmanlığının manevi zeminini dini söylemlerle meşru, meşrulaştırma çabası karşılığında maaş alan, ya siz ne aşağılık alçaksınız var ya. Şimdi Ali Erbaş kadın cinayetlerini, çocuk cinayetlerine gözlerini kapatıp bunun üzerine fetvalar verip onun üzerinden bu işleri meşrulaştırarak maaşını alıyor, öyle mi? İşte size haysiyetsiz deyince, size namussuz deyince, size şerefsiz deyince bir de dönüp diyorsunuz ki bize hak, haksızlık yapıyorsun. Bunun karşılığında maaş alan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın deprem, L G B T, kadın ve çocuk söylemlerine rağmen hala görevde kalması durumunda sonraki konuşmasında halkı ellerinde meşalelerle meydanlarda cadı diye kadın yakmaya davet etmesi kimseyi şaşırtmayacaktır. Şaşırtmamalıdır. Anılan şahsı ve ona hak veren zihniyeti bu büyük e, zihniyeti büyük bir şaşkınlık ve ibretle kınadığımızı tüm kamuoyuna saygıyla arz ederiz. Şimdi tekrar başa dönelim. Sayın Ali Erbaş kısaca diyor ki Lut kavmi döneminde de böyle sapkın ilişkiler vardı. Lut kavmi bu sapkın ilişkilerinden dolayı Allah'ın gazabına uğradı. İslam dini diyor, İslam dinine mensup olanlar bu sapkınlıklardan uzak durmalıdır. Bak tekrar söylüyorum, İslam dinine mensup olanlar diyor. Sizin mensup olduğunuz dinle ilgili bir sorun yok canım benim. İslam dinine mensup olanlar bunlardan uzak kalsın diyor. Şimdi buradan kin, nefret, ırkçılık, yok kadına tecavüz, yok çocuğa tecavüz. Lan haysiyetsiz herifler. Bak ağzımı açtıracaksınız. Sizin barolarınızda, sizin o çok savunduğunuz partilerinizde yaşanan tecavüz olaylarını, taciz olaylarını biz bilmiyor muyuz? Biz edebimizden, biz ahlakımızdan, biz namus anlayışımızdan dolayı bunları dile getirmiyoruz ama o peşinden koştuğunuz partinin seçim otobüslerinde grup halinde yakalandığını biz bilmiyor muyuz? on yaşındaki çocuklara seçim turuna çıkılırken otobüste tacizlerde bulunduğunu, bulunulduğunu biz bilmiyor muyuz? Bilmem işte falan partiliye tecavüz edip e, parti liderlerinin devreye girmesi nedeniyle o tecavüzlerin üstlerinin örtüldüğünü biz bilmiyor muyuz? Ali Erbaş mı bunların üzerini örttü? Siz bunların üzerini örttünüz. İşte belli bir kesimde, belli bir dernekte, belli bir vakıfta bir tane tecavüz olayı olmuş. Aylardır haysiyetsizce ağzına, ağzınıza almışsınız o sakızı, çiğnedikçe çiğniyorsunuz. Tecavüzcü arıyorsanız, çocuk istismarcısı arıyorsanız dönün kendinize bakın. Kendi ahlakınıza bakın, kendi çevrenize bakın, olmadı aynaya bakın.
Dünyanın her yerinde belli kesimler içinde bu tür tecavüzcü, tacizci, bilmem ahlaksız, namussuz, haysiyetsiz insanlar çıkar. Bundan dolayı bir kesimi, biz sizin içinizde, içinde olduğunuz bir kesimi suçlamıyoruz ama siz haysiyetsizce karşı kesimleri suçlamayı marifet sanıyorsunuz. Tekrar ediyorum, Sayın Ali Erbaş demiş ki efendim bunlar İslam dini tarafından yasaklanmıştır. Hoşuna gitmedim birader, tamam arkanı dön git. Sayın Ali Erbaş diyor ki sigarayı içmek de haramdır. Allah'ın bildiğini kuldan saklamayacağım kardeşim. Ben zaman zaman sigara kullanıyorum. Ama ben Sayın Ali Erbaş'a kin, nefret, bilmem işte çocuk tecavüzcülerine göz yuman adam demiyorum. Yaslanacaksanız birbirinize yine yaslanın birader. Yani bu koronalı günlerde de yaslanabilirsiniz. Yani bipnelik yapacaksanız yine yapın ama dönüp de bunun üzerinden devlet adamlarına, devletin değer verdiği, milletin değer verdiği adamlara o istifa etsin, bu bilmem şunu yapsın, bunu burada istemeyiz ki nefret filan falan yemezler. Hep söylediğim gibi siz ancak oradan bağırmakla kalırsınız. Bu ülkede bundan sonra size değil bir adam, bir kedi bile vermeyiz. Bir kediyi bile sizin için kurban etmeyiz. Hadi işinize. Hadi.